Aydın Umurlu Çok Programlı Anadolu Lisesi öğrencileri, Adnan Menderes Üniversitesi akademisyenlerinden çevre okuryazarlığı eğitimi aldı.
Şu anda Amerika'da, Avrupa'da birçok akademisyen çevre ekonomisi üzerinde çalışıyor. Biraz sonra anlatacağım. Çevre kirliliği deyince sadece çöpe attığımız çöp olarak biliyoruz, değil mi? Sadece egzoz gazında çıkan duman olarak biliyoruz. Ya da öğretmenlerimiz size ayak izinden bahsetmişlerdir. Biraz sonra hocalarımız çevre kirliliğinin farklı alanlarından bahsedecek.
Etkinlik Adnan Menderes Üniversitesi Nazilli İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölüm Başkanı Doçent Doktor Mehmet Metin Dam'ın öncülüğünde gerçekleştirildi. Öğrencilere çevresel sürdürülebilirlik, çevre sağlığı ve çevre okuryazarlığı konularında sunumlar yapıldı.
Geri dönüştürmek yerine daha az kullanıp geri dönüşüme daha az yakıt atmak daha iyi olabilir.
Doçent Doktor Mehmet Metin Dam, çevre sağlığı ve sürdürülebilirlik alanında daha fazla bilim insanı yetiştirmeyi hedeflediklerini belirtti.
Çevre sağlığı diye yedi yıl önce Didem Evcil Kiraz hocamız, profesör, beraber açtığımız çevre sağlığı yüksek lisans ve doktora programlarını açtık. Lisansüstü programlarını açtık. Bu program kapsamında elli tane yüksek lisans, on tane doktora öğrencimiz var. Bunlara eğitimler veriyoruz. Kısacası çevreyle ilgili, çevresel sürdürülebilirlikle ilgili bilim insanları yetiştiriyoruz. İşte bu bilim insanlarından üç tanesi de gördüğünüz gibi yanımdalar. Bugün köy okullarına çevresel sürdürülebilirlik, çevre okur yazarlığını anlatmak için buradaydık. Çok da güzel bir eğitim oldu. Müdürümüz Hakan Bey, hocalarımız bizi çok iyi ağırladılar. Öğrencilerimizin gözleri ışıl ışıldı. Bilgiye aç oldukları, öğrenime aç oldukları çok belliydi. Biz de keyif aldık ve bu tür eğitimlerimize devam edeceğiz. Çok uzun bir e, konu olduğu için biz e, lisansüstü öğrencilerimizden iki üç tanesini getirip bir iki tane konu belirleyip sonra toparlamaya çalışarak öğrencilerden soru cevap alarak e, öğrencilerimizin çevre okur yazarlığını arttırmaya çalışıyoruz. Amacımız bu.
Etkinlikte Adnan Menderes Üniversitesi öğrencileri çevre konularında farklı alanlarda bilgi sundu. Psikolog Ayça Eroğlu çocuklar için çevreci etkinlikler düzenledi.
Ee, İlk karşılaştırmamız bez çanta mı plastik poşet mi? Bez çanta. Evet, çünkü e, yıkayıp kullanabiliriz ve de plastik kullanımını azaltmış oluruz. Güneş enerjisi. Evet, çünkü güneş enerjisi temiz bir kaynaktır, sürdürülebilirdir ve yenilenebilir bir enerjidir. Ancak e, fosil yakıtlar e, tükenebilir, en önemlisi. Çevreye zararları dokunur ve de e, karbon salınımı vardır.
Çocuk gelişimci Kadriye Devran ise çevreyle ilgili bilinen yanlışları açıkladı.
Şimdi normalde geri dönüşüm her sorun çözür olarak biliyoruz değil mi? Hani geri dönüşüm çok sağlıklıdır, evet. Yani ama aslında öyle değil. Geri dönüşüm önemli, evet, ama atıkları azaltmak ve yeniden kullanmak geri dönüşümden daha öncelikli bir şey. Yani aslında e, kullanıp da geri dönüştürmek yerine daha az kullanıp geri dönüşüme daha az yakıt atmak daha iyi olabilir. Geçelim. Şimdi doğal olan her şey zararsızdır diyoruz. Aslında öyle değil. Volkanik patlamalarda çıkan gazlar da aslında doğal. Arsenik dediğimiz madde de doğal ama arsenik sonucu mesela e, cildimize verilen zarar, yani sağlıksal olarak zarar görebiliriz. Çevresel olarak zarar görebiliriz.
Gıda Mühendisi Çağlar Sağlam da sürdürülebilir yaşam ve ekolojik ayak izi üzerine bilgiler verdi.
Ayak iz, ekolojik ayak izleri, mera ayak izi, orman ayak izi, balıkçılık, tarım, yapılaşma, karbon ayak izi olarak alt kırılımlarına ayrılır. Demek istediğim biraz daha açarsak, mera ayak izi et, süt, deri, tükettiğimiz ürünlerin hepsini yetiştirmek üzere meralara olan talebi ölçüyor. Ormanlar yakacak o odun, kağıt hamuru, odun ürünleri sağlamak için olan e, ormanlara yönelik talebi ölçüyor. Balıkçılık sahaları keza balık e, tüketimi ve üretimi için alanları ölçüm izleniyor. Tarım arazisi yine gıda üretimi, yem, hayvanlar, yağ bitkileri, yani e, yapılaşmış arazi ayak izi, yollarımız, konutlarımız tarafından kapsanan biyolojik olarak üretken alanlara talebi ölçüyor. Son olarak da hepinizin bildiği gibi karbon ayak izini e, alt kırılımlarını ölçüyor. Bunların toplamı ekolojik ayak izini bize veriyor.